Özellikle Güneş'in Akrep burcuna geçişiyle birlikte Koç burcunun bu hafta özellikle coşacağını düşünüyorum. Ve bir de hem coşacak ama bir yandan da çok merhamet duygusunun çok ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü güneş suya geçtiği için ateşi biraz yavaş yavaş dinginleştirmeye başlayacak özellikle. Gökyüzünün hareketleri Koç burcuna çok fazla etki ediyor. Özellikle bu hafta merhamet duygusunu çok ön plana çıkartacak. Gidip küs olduğu insanlardan hadi gel barışalım diyebilir. Eğer partneriyle hatası yoksa bile partneri hatası gel tekrar barışalım, tekrar deneyelim diyebilir. Bu hafta tekrar tekrar cümlesini çok fazla kullanabilir. Merhamet duygusu çok ön planda, kendileri çok barışık bir hafta, parasal anlamda coşacağı bir hafta özellikle. İş anlamında şimdi kariyer hedefi için koşma zamanı, hedefler belirlemesi gerekiyor kariyeriyle alakalı. Çıkış yapacağı bir hafta özellikle. Çok hareketli, yanı sıra çok da sakin. Hem hareketli hem sakin olmak koçlara çok yakışmaz. Hareketliyse mutlaka agresiflik de çok fazla işin içinde olur ama bu sefer merhamet duygusu çok ön planda. Bence neye karar verecekse doğru karar verecek. Hangi girişimde bulunursa doğru girişimlerde bulunacak ve sonuçları çok doğru olacağını söyleyebilirim. Bol bol bu enerjisi yüksek haftada bol bol dua etsinler, bol bol dileklerde bulunsunlar. Kimle ne hesabı varsa gitsin halletsin, sonucunun çok güzel olacağını göreceğiz.